Burada şimdi önce güzergah kısmını anlatacağız. Arkadaşlar çıkışta kontrollerinizi yapın ve ekrana bakın mutlaka. Eğer el freni çekip unuttuysanız ekranınızda çıkmadan önce bir kırmızı ışık yanıyor olacak. Emniyet kemerinizi takmadıysanız bir kırmızı ışık yanıyor olacak. Hiçbir kırmızı ışık yanmadığına emin olun. Turuncu, sarı bunlar farklı kodlar ama kırmızıyla yola çıkamazsınız arkadaşlar. O yüzden kırmızı olmadığına emin olun. Emin olduktan sonra debriyaj, fren, manuel vitesler için bahsediyorum. Tam sola çevirin ki öndeki arabaya bakmak zorunda kalmayın. Öndeki arabaya vurabilirsiniz. Aynaya daha çok bakarsınız. Daha rahat olur. O yüzden direksiyonu önde araba varken tam sola çevirip daha sonra toplamanız lehinize. Elbette ki şart değil. Elbette ki bir geçme kuralı değil ama bu yaptığınız sıralama sizin işinizi rahatlatacak. Evet, demin önce parklar çekmiştik. Şimdi o zaman önce güzergaha gidiyoruz.
Buradan düz iniyoruz yani hocam.
Dümdüz iniyoruz. Eğer sağda çok tinkos tinkos giden bir araba olsaydı, yavaş giden olsaydı soldan da giderdi. Fark etmez. Sadece sola dönüş için belirlenmiş bir durumda. Burada hayat senin yaptığın gibi yapalım o zaman, değil mi?
Evet, ben buradan solda ilerletiyorum.
Mesela sağda zaten toprak oluyor, çalışma oluyor.
Bu arada inşaattan dolayı ben zaten sağ veriyorum ve hani burada yol bitiyor ya.
Burada yol bitti bakın.
Direkt soldan,
İki şerit bir şeride düştü zaten. O halde buradan gelen yol da yok.
aynen direkt sola düşebiliyorum burada.
Tüm iki şerit bu şeride aittir. O yüzden bu da yanlış bir hareket değildir diye düşünüyorum ben de. Evet.
Ya ben zaten böyle yaptırıyorum arkadaşlar derslerde.
Anladım. Her ikisi de uygun.
Evet, burada durduk.
Dur tabelamız var.
Burada kavşağı çok iyi okuyacağız. Ama kalkışımızı çok yavaş yapacağız. Hızlı yapacağız çünkü burası şu an görebildim bakın. Sol tarafı şu an görebildim.
Tam onu diyecektim.
Ondan sonra hızlanıyorum.
Son sınavda tam benim burada bir adayım kaldı hocam. Dediğiniz gibi solda çünkü ya hem bizim hızlı kalktı hem solda bir tane kamyon vardı ve göremedi.
Tapa gaz geldi değil mi kalktıktan sonra?
Ve komisyon üyemiz, daha doğrusu komisyon başkanımız frene basıp durdurduğundan dolayı burada yani adayımız kaldı.
Kazayı engelledi. Aslında aday bassaydı bir şey olmazdı değil mi? Öyle durumda aday fark edince frene bas.
Şöyle, evet, aslında frene adayın basmadığı için kaldı. Çünkü aday görmemişti.
Yani geçerken de arkadaşlar kontrol edin. Baktığınız her şeye rağmen, çünkü görüntüyü tıkayanlardan ötürü frene basıp gerekiyorsa durursunuz. Kazayı engellemek zorundasınız. Başkan sizin yerinize frene basarsa
İşlem bitiyor.
demin anlatıldığı şekilde sonlanır. Demek diyorsun o araba dümdüz buraya çıkmıştı.
Yok hocam, tam şu A101'in olduğu köşede dik bir şekilde duruyordu araba.
Çok ilginç ya.
Hatta sonra o istimlak duvarını falan sıfırdan yaptılar.
Demek ki ikisi de çok hızlı geliyormuş.
Ya o kadar şaşırdım ki ben. Dik olması çok garipti ya. Dik duruyordu araç. Hani nasıl çıktın abi sen oraya dik bir şekilde?
İşte sürat felakettir. Maalesef. İkisi, yani teki hız yapmamış muhtemelen. İkisi de yapmış ama o çıkan çok hızlıymış. Onu anladık değil mi?
O bayağı haklıymıştı.
<laughs> Onu net anladık çünkü fizikteki kinetik enerjinin potansiyel enerjiye dönüşme olayını çok güzel izah etmiş.
Evet, çok güzel. Okul çıkışına denk geldik hocam burada da.
Evet.
Sağdaki muhtemelen duracak.
Sağdaki evet bir niyet içerisinde ama sinyalsiz niyetlerde slalom yapıyoruz burada arkadaşlar.
Sağdaki bir şeyler yapıyor ama. <laughs> Kim demiştin anlatı yok diye falan.
Evet. Aslında evet. Hatta bir ara olmayan şeridi biz de kullandık değil mi burada? Park yeri gibi bir şey.
Evet, zorunlu bir şekilde.
Ama kapanacak. Bakın arkadaşlar artık inşallah yakın zamanda şu kırmızı aracın olduğu bölümden düz gitmeye çalışan araç olmayacak. Belki birazdan şimdi sağımıza yanaşanlar olur.
Peki sizce duba mı koyacaklar başka bir şey? Bence duba koyacaklar.
Bence en pratiği şu su dolduruyorlar ya içerisine büyük. Bak mesela geldi bir tane.
Şekil ha.
Şekil A. Hemen gören gelir şimdi. Bakın o yaptı, ben de yapıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar.
Arkadan bir tane geliyor mesela.
Gördünüz mü? Olmayan şeritten şimdi 3 şerit oldu. Olmayan şeritle birlikte.
Evet. Bu arada evet abi, biz de yanımıza şu an yanaştı.
Evet.
Döndüremem. <laughs> Şu an kamerayı döndürmeyeyim hadi.
Şimdi kapanana kadar ne kadar sürer bilmiyorum. Çok dikkatli olun arkadaşlar. Sola aniden atlamayın. Solda çünkü. Orada başka arabalar var. Onların önüne atlarsınız.
Sağımızda kaç araba oldu fark ettiniz mi hocam?
Bazen evet bayağı geldiler. Şimdi
Dördüncü de yanaştı şu an.
O zaman hızımızı arkadaşlar sağ tarafa göre ayarlayacağız.
Önündeki beyaz haricinde.
Bakın sağdaki gördü, yolun benim olduğunu anladı, yavaşladı, önüne geçtim.
Ve bize yol verdi.
Ama önüme kırmaya kalksaydı frene basmak zorunda kalacaktım. O yüzden yanındaki trafiği maalesef iyi okumanız gerekiyor arkadaşlar. Okuyamazsanız orada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Komisyon frene basmamalı, unutmayın. Baktınız önünüze kırıyor, yandan bindirmeye çalışıyor araç. Hiç şey yapmayın, yol benim diye ısrar etmeyin, frene basın arkadaşlar. O gitsin, sonra peşine siz gidin. Çok da sert fren yapmayın çünkü arkanızdan da kalkan araç var, o çarpar. Yumuşak fren.